Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Çocuklar, bu hafta sizinle 10 ve 100 ile kısa yoldan çarpmayı, sonra da çarpma işleminde çarpanların arttırılıp azaltılmasını ve çarpma işlemi ilgili problemleri öğreneceğiz. Evet, hızlıca konumuza başlayalım. Çocuklar, bir sayıyı 10 ile çarpmak nasıl olur? Bir örnek verilmiş bize. Bakın 65 sayısını 10 ile çarpmışlar çocuklar. Bakın 10 ile çarpıyorum. Bakın sonucum 650 oldu. Buradan ben neyi anlayabiliyorum çocuklar? Bakın biz bunu pratik olarak nasıl yapabiliriz kısa yoldan? 65'i 10 ile çarptığım zaman bakın sonuç 650. Yani ne yapmış oldum? Dikkat edin. 65'in sağına bir sıfır ekledim. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bir sayıyı 10 ile çarpmak sayının sağına bir sıfır eklemek demektir. Bakın çocuklar, 70'i ben 10 ile çarpacağım şimdi. Bakın 70'i yazıyorum. Sağına bir sıfır ekliyorum. Evet, bakın sayım 700. 65'i, pardon 65 olmasın, başka bir sayı olsun. 45 olsun. Bakın 45'i 10 ile çarpıyorum. Sayımı yazıyorum 45. 10 ile çarptığım için bakın sağına bir sıfır ekliyorum. Sonuç 450. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bir sayıyı 10 ile çarpmak demek sayının sağına bir sıfır eklemek demektir çocuklar. Peki 100 ile çarparken çocuklar 10 ile çarparken sayının sağına bir sıfır ekliyorduk. 100 ile çarparken de 2 sıfır ekliyoruz çocuklar. Yani şimdi 7 ile 100'ü çarpıyoruz çocuklar. Bakın 7 çarpı 100. Şimdi 7'yi yazıyorum. Bakın yanına 1, 2 0 ekliyorum. Ne oldu? 700 oldu. O zaman ne diyorum? Bir sayıyı 100 ile çarpmak sayının sağına 2 0 eklemek demektir. 6 ile çarpalım çocuklar 100'ü. Bakın 6'yı yazıyorum. Yanına 1, 2 0 ekliyorum. Sayım ne oldu? 600 oldu. O zaman ne diyorum? 6 çarpı 100 eşittir 600 diyorum. Bir sayıyı 10 ile çarpmak sayının sağına 1 0 eklemek. 100 ile çarpmak da neymiş çocuklar? Sayının sağına 2 0 eklemekmiş. Biz buna ne diyoruz çocuklar? 10 ve 100'ü 100 ile kısa yoldan çarpma diyoruz çocuklar.
Evet. İkinci konumuz neymiş? Çarpma işleminde çarpanların arttırılıp azaltılması. Çocuklar şimdi Buket boncukları kullanarak bakın kolyeler hazırlamış. Her kolyede 5 tane boncuk kullanmış. Bakın 5 tane, 5 tane, burada da 5 tane boncuk kullanmış. Yukarıda 3 tane kolye varmış çocuklar. Bakın 3 tane kolye varmış ve her kolyede de 5 tane boncuk kullanmış. Peki Buket'in kullandığı boncuk sayısını nasıl buluruz? 3 çarpı 5 eşittir 15. O zaman ne diyeceğiz çocuklar? Buket 15 tane boncuk kullanmıştır. Peki Buket 4 tane çocuklar kolye hazırlasaydı? Bakın 5 tane, 5 tane, 5 tane, 5 tane. Bu defa ne diyoruz bakın? 4 çarpı 5 diyoruz. Bakın 3 çarpı 5 dediğim zaman 15 tane kullanmıştı. Bakın çarpımız bir arttı çocuklar. Dikkat ediyor musunuz? Bakın bir arttı. 4 çarpı 5 diyorum bu defa. Evet, sonuç 20. Ne olmuş oldu çocuklar? Bakın sonuç kaç arttı? Bakın ikinci çarpanım kadar arttı. Fark ettiniz mi? 5 arttı. Bakın burada 3 çarpı 5 15'ti. Çarpanlardan biri bir tane arttı. 4 oldu. 4 çarpı 5 20. Bakın 5 tane artmış oldu. Yani çarpanın bir tanesi arttığı zaman sonuç çocuklar diğer çarpan kadar artıyor. Bakın diğer çarpanın 5'ti. Bakın çarpım kaç arttı? 5 arttı. Peki arttırmayalım. Bu defa azaltalım. Bakın 5, 10 tane kullanmış olsun. Ne diyoruz? 2 çarpı 5, 10. Bakın bu defa ne oldu? Birinci çarpanım 1 azaldı. Bakın çarpım da ne oldu çocuklar? Bakın dikkat edin. 5 azaldı bu defa. 5 azaldı. Bakın o zaman ne diyorum? Çarpan azalırsa çarpım da ne yapıyor? Azalıyor. Peki ne kadar azalıyor çocuklar? Çarpım 1 azaldığı için bakın 1 azaldığı için bu da ne yaptı? 5 tane azaldı. Yani ikinci çarpan kadar ne yapmış oldu? Azalmış oldu. Hadi bunu bu şekilde bir daha tekrar edelim. Daha net bir şekilde görmeniz için çocuklar. Bakın başlangıçta 3 çarpı 5 15 dedik. Sonra kolye sayısı 1 arttı. Yani çarpanın 1 arttı çocuklar. Bakın sonuç 20 oldu. 15 iken 20 oldu. Çarpan 1 arttı. O zaman bakın dikkat edin. İkinci çarpan 5 ise burası da 5 artar çocuklar.
Şimdi buna bakıyorum. 1 azaldı. Bakın 1 azaldı. Bakın bu da ne oldu? 5 azaldı. Niye 5 azaldı çocuklar? Bakın ikinci çarpanım 5 çünkü. Eğer ikinci çarpanım 6 olsaydı burası 6 azalacaktı. 7 olsaydı 7 azalacaktı çocuklar. O zaman ne diyoruz? Çarpmadan, çarpanlardan biri bir azalırsa çarpım diğer çarpan kadar azalır. Şimdi bununla ilgili bir etkinlik var. Onu yapalım. Bakın birinci çarpanım 3, ikinci çarpanım 6. Sonuç 18. Burası çarpım olacak çocuklar. Evet. Çarpım olacak. Burası çarpım. Şimdi bakın 3 kere 6 18. Bakın birinci çarpan 1 arttı. İkinci çarpanım sabit kalıyor. Bakın 4 kere 6 24. 18'den 24'e çıktı. Bakın ne kadar artıyor? Dikkat edin. İkinci çarpan kadar artıyor. Şimdi buna bakın. 3 kere 6 18. 2 kere 6 12. Bakın birinci çarpanın 1 azaldı. Sonuca bakıyorum. Bakın 6 azalacak. Burası bir azaldığı için burası da ne yapacak? İkinci çarpan kadar azalacak çocuklar. Şimdi burada ne kadar azaldığını biz bulalım. 4 kere 5 20. 3 kere 5 15. Bakın çarpanım 1 azalmış. O zaman ne diyeceğim? 20'den 15'e düştü. Burası da 5. Bakın 5. Niye 5? Çünkü ikinci çarpan kadar azalır değil mi? O zaman ne diyorum? 5 azalır diyorum. Şimdi burada da bakın 4 çarpı 5 20. Bakın 1 arttığına göre ne yapacak? Çarpımım artacak. Onu biliyorum. Peki ne kadar artacak? Çocuklar ikinci çarpan kadar artacak. O zaman da ne diyorum? 5 artar diyorum. Yani çarpma işleminde çocuklar birinci çarpan ve ikinci çarpan hangisi olursa olsun 1 artarsa çarpım diğer çarpan kadar artar. Evet. Üçüncü konumuz bugün çarpma işlemiyle ilgili problemlerdi çocuklar. Evet, sizinle problemlerimiz var. Bunların çözümünü nasıl yapmamız gerekiyor? Bunları öğreneceğiz. Birinci problemimizle başlayalım. Berke kumbarasına bir hafta boyunca çocuklar, bakın bir hafta dediğine göre Bir hafta kaç gündür çocuklar? Evet, 7 gündür. Her gün 15 TL para koymuş. Bakın bir hafta boyunca her gün 15 TL para koymuş. Peki o zaman Berke'nin bir haftada kaç TL para biriktirdiğini nasıl bulurum çocuklar? Evet, 7 ile 15'i ne yapmam gerekir? Çarpmam gerekir. Neden? Bir günde 15 TL para biriktirdiğine göre 7 günde ne kadar para biriktirdiğini de bulabilmem için 15 ile 7'yi çarparım. Sonra babası Berke'ye 50 TL para vermiş. Berke'nin toplam kaç TL parası olmuştur? Bunu bulmamızı istiyor bizden çocuklar. Evet, stratejimiz ne? Önce bir günde 15 TL para biriktiriyor. Bunu biliyoruz. Peki 7 günde kaç TL biriktirdiğini bulmak için ne yaparız? 15 ile 7'yi çarparız. Sonra da babasının verdiği 50 TL ile ne yapmamız gerekir? Bulduğumuz sonucu toplamamız gerekir. Hadi çözelim beraber. Çocuklar 7 kere 5 35, 35'in 5'i elde var. 3. 3'ü unutmuyoruz. 7 kere 1 7. 3 de elde 10. Bakın Berke bir haftada kaç TL biriktirmiş çocuklar? 105 TL biriktirmiş. Şimdi bir haftada ne kadar biriktirdiğini buldum. Sonra diyor babası Berke'ye 50 TL vermiş. Bakın bir haftada biriktirdiği para ile 50 TL'yi ne yaparım? Toplarım ve bulduğum sonuç bana neyi verir? Berke'nin toplam kaç TL parası olduğunu verir çocuklar. Evet, toplayalım. 5 ile 0'ı topluyorum 5. 0 ile 5'i topluyorum 5. Evet, 1 ile toplayacağım herhangi bir rakam yok. 1'i buraya aynen yazıyorum. Evet, demek ki Berke'nin toplam kaç TL parası olurmuş çocuklar? 155 TL parası olurmuş. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Sitemizde 10 tane blok var çocuklar. Her blok ise 9 kattan oluşuyor. Ve her katta da 4 tane daire varmış. Bakın 10 tane blok var. Ve blokların her biri 9 kattan oluşuyor. Bakın 9 katlı ve her katta da 4 daire var. Şimdi buna göre diyor sitemizde kaç daire vardır? Onu bulacağız çocuklar. Şimdi çocuklar biz önce bir tane blokta kaç tane daire olduğunu bulmak istiyoruz. Şimdi 9 kattan oluşuyor ve her katta da 4 tane daire var çocuklar. Bakın 9 kattan oluşuyor.
Ve her katta da 4 daire var. Peki bir blokta toplam kaç daire bulunduğunu bulmak için ne yapmam gerekir çocuklar? Bakın bir katta 4 tane varsa o zaman 9 katta kaç daire olduğunu bulmak için ne yapabilirim? 4 ile 9'u çarparım. Bulduğum sonuç nedir? 36. Bir bloktaki evet daire sayısıdır. Bakın ne dedik? Bir katta 4 daire var ve blokta 9 tane kat var çocuklar. Bakın bir katta 4 tane var. 9 kat olduğuna göre toplam bir blokta kaç daire olduğunu bulmak için ne yaparım? 4 ile 9'u çarparım. 36. Peki çocuklar benden neyi bulmamı istiyor? Sitede kaç daire var? Bakın bir blokta 36 tane daire var. Peki sitede kaç tane blok var? 10 tane blok var çocuklar. Peki 10 tane blokta kaç daire olduğunu bulmak için ne yaparım? 36 ile 10'u çarparım çocuklar. 10 ile çarpmak ne demekti? Hatırlayalım. Sayımızı yazıyorum. Sayımın sağına 1 0 eklemek demekti. O zaman sonucum nedir çocuklar? 360. Yani bu sitede kaç tane daire varmış? 360 tane daire varmış çocuklar. Evet, devam edelim. İki tane su depomuz var. Hemen su depolarını çiziyorum çocuklar. Bakın iki tane su depom varmış. Depoların her birine günde 130 litre su akıtılıyor. Bakın depoların her birine günde 130 litre, buna da 130 litre su akıtılıyor. Peki bu işlem 3 gün devam ediyor çocuklar. Evet bakın bu işlem 3 gün devam ediyormuş. Birinci gün 130, ikinci gün 130, üçüncü gün 130 litre su akıtılmış. O zaman ne diyeceğim? 130 ile 3'ü çarptığım zaman 3 günün sonunda bu depoya kaç litre su akıtılmış bulurum değil mi çocuklar? Bulalım hadi. 3 çarpı 0 0, 3 çarpı 3 9, 3 çarpı 1 3. Demek ki 3 günün sonunda birinci depoya 390 litre su akıtılmış. Çocuklar aynı şekilde ikinci depoya da 390 litre su akıtılmış olmaz mı? Evet. Peki iki depoda 3 günün sonunda kaç litre su olduğunu bulmak için ne yaparım? 390 ile 2'yi çarparım. Hadi çarpalım beraber. 2 kere 0 0, 2 kere 9 18, 18'in 8'i elde var 1, 2 kere 3 6, 1 de elde 7. Demek ki çocuklar 3 günün sonunda 2 depoda toplam 780 litre su birikmiş olur. Evet, evimize aldığımız televizyon için 270 TL peşinat ödedik. Geri kalanı ise 12 taksitle ödedik. Her bir taksitimiz ise 60 TL'ymiş çocuklar. Televizyonumuzun fiyatı kaç TL'dir? Çocuklar bakın, bir taksit kaç TL? 60 TL. Peki 12 taksitte kaç lira ödeyeceğimizi bulmak için ne yapmam gerekir benim? 60 ile 12'yi çarpmam gerekir. Hemen çarpalım beraber. 2 kere 0, 2, 0, 2 kere 6, 12 yazıyorum. Devam edelim. 1 kere 0, 0, 1 kere 6, 6. Evet, topluyorum şimdi. 2 ve 7. Demek ki çocuklar 720 TL biz taksit ödedik. Ama televizyonun fiyatı bu mu? Hayır, bakın ne diyor? Önce 270 TL'de peşinat ödemiştik. O zaman televizyonun fiyatını bulmak için ne yaparım? 720 ile 270'i toplarım. 0, 9, 9. Demek ki çocuklar televizyonun fiyatı ne kadarmış? 990 TL imiş. Evet çocuklar, bu hafta sizinle hangi konuları öğrendik? 10 ve 100 ile kısa yoldan nasıl çarpma yapabiliriz? Bunu öğrendik. Çarpmanın katları, çarpanlar değiştiği zaman çarpım nasıl değişiyor? Bunu öğrendik ve çarpma işlemi ile ilgili problemleri nasıl çözeceğiz? Bunu öğrendik. Evet, bu haftaki konu anlatımımız sona erdi. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.